Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, bizleri bir kez daha mübarek Cuma gününe eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam, ümmetine her konuda en güzel örnek olan, bize Rabbimizi tanıtan, hayatın hakikatini öğreten, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa'ya olsun. Bugün duaların semaya yükseldiği, müminlerin gönüllerini huzurla dolduran, bereketiyle hayatlarımızı güzelleştiren mübarek bir gündür. Cuma, Rabbimizin lütfuyla bizlere sunduğu eşsiz bir nimettir. Kalplerimizi arındırmak, dualarımızı kabul ettirmek, tövbelerimizi yenilemek ve yeniden rahmet deryasına dalmak için büyük bir fırsattır. Cuma, müminlerin bayramidir. Resulullah şöyle buyurmuştur: Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün, Cuma günüdür. Hazreti Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu ve o gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet de ancak bir cuma günü kopacaktır. Bu kutlu günde Rabbimiz bizleri bağışlamak için kapılarını sonuna kadar açar. Bir an vardır ki o anda yapılan dualar geri çevrilmez. Öyleyse biz de ellerimizi semaya açıp gönlümüzü Allah'a yöneltelim. Affı bol olan Rabbimize içtenlikle yalvaralım. Çünkü O, kendisine yönelen hiçbir kalbi boş çevirmez. Bir gün değil, her gün Allah'a yakın olmak Cuma. Yalnızca bir ibadet günü değil, hayatımıza yeniden yön vermek, ruhumuzu arındırmak ve Allah'a yakınlaşmak için bir vesiledir. Bugün bir haftalık hayat muhasebemizi yapmak, hatalarımızı gözden geçirmek ve kalbimizi yeni bir başlangıca hazırlamak için en güzel zaman dilimidir. Unutmayalım ki Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Yeter ki biz ona yönelmeyi bilelim. Allah Teala Kuran-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bugün dünyalık meşguliyetlerden biraz sıyrılıp Rabbimizin huzurunda secdeye kapanalım. Ona yalvaralım, dualarımızda sevdiklerimizi, mazlumları, darda kalanları unutmayalım. İman kardeşliğimizi pekiştirelim. Kırgınlıkları ve dargınlıkları bir kenara bırakıp, Allah'ın bizleri affetmesini dilediğimiz gibi biz de birbirimizi affedelim. Cuma gününün fazileti ve duaların kabulü. Cuma günü duaların en makbul olduğu vakitlerden biridir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, Cuma günü içerisinde öyle bir saat vardır ki, bir Müslüman o anda Allah'tan bir şey isterse, Allah ona dilediğini verir.
Bu mübarek gün vesilesiyle gönlümüzü arındıralım, Rabbimize samimi dualarla yönelerek ondan hem dünya hem de ahiret saadeti isteyelim. Günahlarımızdan arınmak için istiğfar edelim, sevdiklerimize dua edelim, hayır kapılarını sonuna kadar açalım. Rabbimizden dua ve niyaz ya Rabbi. Bu mübarek cuma günü hürmetine kalbimizi imanla, ruhumuzu huzurla doldur. Bizleri affet, günahlarımızı bağışla, dualarımızı kabul eyle. Senin rızanı kazanmayı ve dosdoğru bir kul olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rab, ümmeti Muhammed'i bir ve beraber eyle. Kardeşliğimizi daim, kalplerimizi merhamet ve sevgiyle dolu eyle. Ya Erhamer Rahimin. Hasta kullarına şifa, darda kalanlara ferahlık, borçlulara ödeme kolaylığı nasip eyle. Huzur içinde bir ömür, imanla bir hayat ve son nefesimizde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, evlerimize huzur, işlerimize bereket, dualarımıza kabul ihsan eyle. Bizleri her türlü kötülükten, fitneden ve şerden muhafaza eyle. Hayırlı ve bereketli cumalar. Bugün gönlümüzü Allah'a açalım, sevdiklerimize güzel sözler söyleyelim. Sadakalarımızla ihtiyaç sahiplerini sevindirelim, namazlarımızla Rabbimize daha da yakınlaşalım. Çünkü cuma sadece bir gün değil, bir ömür boyu sürecek güzel alışkanlıkların başlangıcıdır. Cumanız mübarek, dualarınız kabul, ömrünüz bereketli olsun.